Merhaba, hepinize güzel bir gün dilerim, saygılar sunarım. Amerika Birleşik Devletleri'nde neler olduğunu belki de izliyorsunuz. Şimdi biz Türkiye'de maalesef, maalesef diyorum çünkü tarihimiz bunlarla dolu. İşte darbeler, darbe girişimleri, darbe tartışmaları, hatta bugünlerde de darbe tartışmaları devam ediyor. Bunlara maalesef alışığız. Bunlar siyasi hayatımızın bir parçası ama Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani kendini dünyadaki demokrasinin lokomotifi sayan, Batı dünyasının lokomotifi olan, dünyanın en büyük ekonomik ve askeri gücü Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 Ocak tarihi bir gün oldu. Çünkü bir ayaklanma çıktı. Bizzat başkan tarafından, Donald Trump seçimi kaybeden başkan tarafından kışkırtılan kalabalıklar ve nasıl bir güruh olduğunu gördünüz. Kılık kıyafetlerinden filan da belli oluyordu. Yani ırkçı faşist diyebileceğimiz bir güruh kongreyi bastı. Kongrede o sırada Joe Biden'ın adaylığının kesinleştirilmesi oturumu vardı. Georgia eyaletinde daha önce berabere biten seçimlerden yine demokratlar galip çıkmıştı ve Trump'ın yediremediği buydu. Yani Trump seçimle geldiği iktidarı seçimle bırakabileceği ihtimalini düşünmemişti bile. Kazandım diyordu. Halbuki oy sayımlarında kazanmadığı görülüyordu. Ama Trump kazandığını iddia edip işte seçim <laughs> gerçekten kazanan Joe Biden'ın aslında kaybettiğini, iktidarın kendilerinden gasp edildiğini, alındığını, işte halkın iktidarını katlanamadığını elitlerin filan söyleyerek kitleleri kışkırttı. Kendisi Beyaz Saray'da otururken kongreyi bastırdı. Şimdi bir parantez açacağım. Bu baskın görüntüleri eğer ırkçı beyaz güruh tarafından yapılmamış olsaydı, bakın Amerika Birleşik Devletleri diyoruz, işte dünyanın en büyük demokrasilerinden diyoruz. Dur ihtarına durmadı diye siyah gençlerin sokak ortasında sırtlarından vurularak öldürüldüğü bir ülkeden söz ediyoruz. Ama bu ırkçı faşist güruh, başkan tarafından kışkırtılan güruh kongreyi basıyor. Camları çerçeveleri kırıp içeri giriyor. Bir noktada Amerikan bayrağını indirip Trump bayrağı çektiler. Ve hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir müdahale yapılmadı. Bir iki yerde polise doğrudan saldırdıklarında gaz sıktılar. O kadar. Ve çok Amerikan basınında da Amerikan televizyonunda da çok tartışıldı. Bu genişçe tartışıldı. Bunu yapanlar siyahlar olsaydı, ne bileyim Latin kökenliler olsaydı, Müslümanlar olsaydı ne yapardı bu polis şimdi diye sorular soruldu, tartışmalar yapıldı. Ve yine oraya çıkan konuklar şeyi sorguladılar. Yani niye müdahale edilmiyor? Hatta yani bizde olduğu zaman çok doğal olarak yer yerinden oynuyor. Asker nerede? Ulusal muhafızlar nerede? Ulusal muhafızlar onların bizdeki jandarmaya biraz tekabül eden bir güvenlik gücü. Bunlar nerede filan diye sorular sorulmaya başladı. İç savaş Acaba bir iç savaşa mı gidiyoruz lafı soruldu bu tartışmacılar tarafından. Çünkü bazı göstericiler, Trump'ın kışkırttığı bazı göstericiler ellerinde ta 200 yıl önceki iç savaş bayraklarını taşıyorlardı. Yani ırkçı Güney Konfederasyonu'nun bayraklarını taşıyorlardı. Yani bu kadar işler zıvanadan çıkmış durumda. Ha şimdi diyen de var ki ya zaten bunlar silahlıydı, büyük çatışmalar çıkmasın diye. Tabii biz biliyoruz maalesef Türkiye'den yani en küçük gösterilerin nasıl şiddetle bastırıldığını. İşte Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni atanan rektörü protesto etmek isteyen öğrenciler ve öğretim üyelerine nasıl davranıldığını gördük. Üniversitenin kapısına kelepçelerle kilit vurulduğunu da gördük. Ama kongre basıldı. Bunu hani aman ne güzel yaptılar diye söylemiyorum. Sadece yaptıklarını söylüyorum. Çünkü neticede şu ana kadar ölü sayısı da 4'e çıkmış. Öldürülen insan sayısı da. Çatışmalarda kongrenin içinde olan silahlı çatışmalardan söz ediyoruz. Yani orada gördünüz işte koruma görevlilerini barikat kurmuşlar. Ellerinde tabanca karşıdan gelen saldırıları göğüslemeye çalışıyorlar. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı. Şimdi Biden seçimi kazandı. Artık Trump'ın hani işi bitti diye bakılıyor şimdilik. Şimdilik Biden'ın bu meseleyi, yeni yönetimin bu meseleyi nasıl ele alacağı, bunların yani bu saldırgan güruhun nasıl cezalandırılacağı, yoksa cezasızlıkla mı kalacağı, cezalandırılmayacağı mı gerçekten şu anda pek çok kişinin baktığı, üzerinde durduğu bir konu. Neden? Çünkü Biden seçim kampanyasında dedi ki ben içeride, yurt içinde, Amerika'da Trump'ın harap ettiği, hasar verdiği hukuk devleti anlayışını ve kurumları tekrar ihya edeceğim, onaracağım. Ve dedi dışarıda da Amerika'nın daha çok demokrasiye önem verici. Yani bu adam benim çıkarımı yerine getiriyorsa hiç bakmayayım onun ülkesinde nasıl bir demokrasi var yok filan beni ilgilendirmez. Trump'ın anlayışı bu. Buna dedi ben şey yapmayacağım ve bir uluslararası demokrasi konferansı toplayacağım dedi. Şimdi Biden bir an önce bu kongre baskınına doğru düzgün bir yanıt eğer vermezse hukuk devleti sınırları içinde tabii Biden'ın inandırıcılığı da kalmayacak. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin o böyle işte demokrasi rüyası görüntüsü çok ciddi bir hani çizik aldı. Çok ciddi. Biden bununla başa çıkabilecek mi? Bunu göreceğiz. Tabii bunu görmekle beraber dışarıdan Amerika'ya bakışları da. Yani şimdi ben dün izlerken sizler gibi televizyonda canlı yayında işte Amerikan kanallarını ne bileyim El Cezire'den TRT World'e ondan sonra yani Türkiye'de olan biten olayları Pek göstermeyen TRT World ya da TRT diyelim çok güzel yayın yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olaylara dair gayet doyurucu bir yayın yaptı. Ama bütün dünya televizyonları zaten veriyordu. Yani Fransız kanalları, Arap kanalları hepsi veriyordu. Ben orada dedim ki ya şu anda benim gibi herhalde mesela Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı. Efendim Çin Devlet Başkanı Xi Jinping. Bunlar da dedim herhalde seyrediyordur. Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın en koyu diktatörlüklerinden biri olan Suudi Arabistan'ın sırf petrol parası hatırına, işte Muhammed Bin Salman var, fiili veliaht prens, nasıl müttefik olarak gördüğü falan yani. Bunlar da seyrediyordur şimdi dedim yani. Bunlar da seyrediyordur. Sonra Almanca bir deyim aklıma geldi. Schadenfreude. Schadenfreude şey demek, başkalarının üzüntüsünden sevinç duymak, memnuniyet duymak. Hatta dili biraz esnettiğiniz zaman üzülüyor görüntüsü altında içten içe sevinmek filan gibi anlamları da esnetirseniz taşıyabiliyor. Bu çok şey bir, yani böyle damıtılmış bir kelime neredeyse. Baktığınız zaman dünyadan gelen, hatta müttefiklerden gelen tepkiler filan da biraz böyle. Bütün o müttefiklerden ve dünyadan gelen tepkiler arasında Amerikan medyası Türkiye'den gelenleri öne çıkardı. Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Bir de Meclis Başkanı Mustafa Şentop bir açıklama yapmıştı. Bu iki açıklamada da işte olaylar kınanıyor ve taraflar itidale ve diyaloga çağrılıyordu. Ondan sonra işte sorunların diyalogla ve demokrasi içinde çözüm bulmasından filan söz ediliyordu. Yani adeta biraz Türk Dışişleri ve Meclis Başkanı 15 Temmuz sonrasında, 15 Temmuz askeri darbe girişimi sonrasında Amerika'dan Türkiye'ye gelen taraflar işte diyalogla demokrasi içinde, itidal içinde filan çağrılarına cevap veriyordu. Tabii Amerikan medyası da bunu aldı. Yahu biz artık Türkiye'den demokrasi dersi alır hale geldik. Ne kadar kötü durumda olduğumuzu siz anlayın dedi. Hatta NBC yayınında Türkiye gibi bir diktatör tarafından yönetilen ülke bile bize demokrasi dersi verdi filan gibi suçlamalar da, ağır laflar da kullanıldı. Yani ülkenin şu anda bakışı, Türkiye'ye bakış maalesef bu. Bunu da tekrar görmüş olduk. Bunu da bizim düzeltmemiz, düzeltilmesinde sağlamamız gerekiyor. Bu da ayrı bir konu. Fakat başa döneceğim. Başa döneceğim. Artık Amerika Birleşik Devletleri'nde de darbe girişiminden, efendime söyleyeyim sıkı yönetim, sokağa çıkma yasaklarından, bakın Trump görevi Biden'a devredene kadar sokağa çıkma yasağı konuldu başkente, bir hani bir çılgınlık daha yapmasın Trump diye. Twitter, Facebook Trump'ın hesaplarını askıya aldı. Tekrar kışkırtmasın milleti diye. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani hani diyorlar ya dünyanın çivisi çıktı, dünyanın çivisi çıkıyor. Şimdi bu tabii pek çok hani popülist denilen, şimdi yeni yeni hatta faşist denmeye başlayan eğilimlere, siyasi eğilimlere güç katan bir şey oldu. O yüzden işte diyorum Biden'ın bununla nasıl başa çıkacağı, yani bu kongre baskınını nasıl ele alacağı, Amerikan yargısının bunu nasıl ele alacağı, oradaki o saldırgan güruhun, ırkçı güruhun cezasızlıkla yürüyüp gitmeyeceği, gidip gitmeyeceği, bunlar hep çok kısa süre içinde belirleyici olan gelişmeler olarak sayılacak. Yani oraya bakıp orayı örnek alıp diğerleri de işte demokrasilerine çeki düzen mi verecekler yoksa bildikleri yolda devam mı edecekler? Bu da önem taşıyacak. Türkiye'ye gelince birkaç kelime söylememiz lazım. Gerçekten artık şu hani Erdoğan'ın söz verdiği reformlar, yargı reformu ne yöne doğru bir değişim sağlayacak onu da bilmiyoruz ama artık ne yapılırsa yapılmalı. Türkiye bu hani bize Türkiye mi demokrasi dersi verecek lekesinden kurtulmalı. Yani Dışişleri'nin, Meclis Başkanı'nın yaptığı işte bir açıklama dahi ne şekle çekiliyor, ne şekle sokuluyor. Bu sadece efendim bize kasıt gösteriyorlar diye açıklamakla geçiştirilemeyecek bir durum. Bir şeyler yapmamız lazım. Ekonomi için de faydalı olacak ama en çok bizler için faydalı olacak. Tekrar ediyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nde darbe girişimi diye adlandırılan bir isyana şahit olduk ve bunun altında yatan neden seçimle gelen seçimle gitmek istemiyor buydu. Demokrasi seçimle gelenin seçimle gitmesidir. Tekrar ediyorum, kusura bakmayın. Seçimle gitmeyeceğini ama artık bir daha seçilemeyeceğini anlayan yöneticiler gerek seçim yasalarının değiştirilmesi, gerekse başka türlü kural değişikliklerine, hani maç oynanırken kuralı değiştirme yollarına saparlarsa işte kitleler ne yollara sapıyor, onun çok çıplak bir örneğini gördük 6 Ocak Washington isyanında. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.